Gerilimle ilgili bir soru çözmek ister misiniz? Bir adam ağaca tırmanmak için bir ip kullanıyor. Adamın kütlesi 70 kilogram. Adam aşağıya doğru 2 metre bölü saniye karelik bir ivme ile inerken ipteki gerilimin ne olduğunu bulunuz. İpin kütlesini de göz ardı edebilirmişiz. Her zamanki gibi hemen videoyu durdurun ve soruyu kendi kendinize çözmeyi deneyin. Deneyip cevabı bulduğunuza göre hadi bakalım. Şimdi de soruyu birlikte çözelim. Evet, adamın ipten aşağı doğru 2 metre bölü saniye karelik bir ivme ile inmekte olduğunu biliyoruz. Adamı bir nokta cisim olarak düşünürsek, ivmenin 2 metre bölü saniye kare olduğunu biliyoruz. Evet, 2 metre bölü saniye kare. Ek olarak adamın kütlesinin de 70 kilogram olduğunu bildiğimize göre ağırlığını m çarpı g'den 70 çarpı 10, evet g'nin 10 olduğunu varsayacağız. 70 çarpı 10, 700 Newton eder. Bu da aşağı yönlü bir kuvvet olacak. Hemen çiziyorum. Bu kuvvetin büyüklüğü 700 Newton. Adamın ipten aşağı doğru 2 metre bölü saniye karelik bir ivme ile indiğini bildiğimiz için serbest cisim diyagramını çizmeye başlıyorum. Ağırlığını da bildiğimiz için diyagramı çizmek gerçekten de çok mantıklı. Bizden ipteki gerilimin ne olduğunu bulmamızı istiyorlar. Bana gerilimin yönünün ne olacağını söyleyebilir misiniz? Aşağı mı, yukarı mı? Fotoğraftaki gibi adam ipi tutuyor. Sizce gerilim böyle mi olmalı yoksa böyle mi? Gerilim adamı yukarı doğru çeker. Asla ve asla aşağı doğru ittirmez. Bunu daha iyi anlayabilmek için örneğin burada bir adam olduğunu düşünelim. Bu adam bir kutuyu çekiyor olsun. Evet, kutuya bağlı bir ip olduğunu düşünün ve adam bu şekilde kutuyu kendine doğru çeksin. İpin serbest cisim diyagramını çizecek olursak, ipin adamdan kaynaklı bir kuvvete maruz kaldığı ortada ve bu kuvvetin yönü de bu şekilde olacak. Neden? Çünkü adam ipi çekiyor. Adamın serbest cisim diyagramını çizecek olursak da Newton'un 3. yasasına göre bu kuvvetin çekme kuvvetine eşit ancak ters yönde olması gerekir. Bu kuvvet, yani adama etkiyen ipteki gerilim kuvveti sağa doğru bir kuvvettir. Gerilim kuvvetinin her zaman cisimden ya da kütleden uzağa doğru yönlendiğini biliyoruz. Bu durumdaki cisim ya da kütle ise bu adam. Bu da gerilim kuvvetinin aşağı doğru ittirmeyeceği, aksine yukarı doğru çekeceği anlamına gelir. Bunu silmem lazım. Evet, gerilim kuvveti yukarı yönlüdür.
Ve şimdi de Newton'un ikinci yasasını kullanarak, ikinci yasa neydi? Bir cisme etkiyen net kuvvet m çarpı A'ya eşitti. Buradaki net kuvvet 700 Newton eksi T'dir. Adam aşağı doğru hareket ettiği için eksi T yazdık. Evet, adam aşağı doğru hareket ettiği için 700 Newton'un T'den büyük olması gerekir. Yazıyorum. 700 eksi T, 70 çarpı ivmeye yani 2'ye eşittir. Burası 140'a eşittir. 700'ü sağ tarafa alırsak T'nin 700 eksi 140'tan 560 Newton'a eşit olduğunu buluruz. Buraya da yazalım. 560 Newton.